Önemli olan bu. Diğerlerinin amına koyayım. Şunu kesersem diğeri kolay. Tamam, sen sen de öldün, öldüm. Tamam, bunu aldım. Devam ediyorum. Şuna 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 şuna. Şuna şuna şuna. Bunu da aldım. Ejderi de alırım. Keser mi ki? Ay siktir. Tamam, o da ölür zaten. Allah belanı versin seni ya. Yani utanmadan bir de onu mu aldın ya? Allah'ın belası. Lan oğlum öldüm öldüm. Kanka ona bir ee, bilmiyorum gösterebilir miyiz? Başla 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 başla. Gel lan buraya oğlum, bak gelip bir tane vursam var ya, herifi aldık biliyor musun? Bir tane vursam bak. Yani niye korkak oynuyorsun oğlum? Niye niye? Bir tane vuracaksın lan. Bir tane vursan aldıydık onu. Öne güzel öne de geçtiydik. Oğlum korkak oynamanın bir anlamı yok ya. Az agresif oynayın. Gerçi bu ligde şöyle bir şey var. E, hatanı affetmiyorlar dayı. Hatanı affetmiyorlar. Hata yaptım mı osurtuyorlar yani. Minyonlarını ellemedim. Üst de eziyor. Güzel abi. Güzel. Ben şuradaki ormanları temizleyeyim. beş olmam gerekiyor. beş olamadım, gitti anasını satayım. Bu kadar minyon da çaldık alttan. Lan öl artık. Yapma be. Gerek yoktu oğlum. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Aa, Yasuo buralarda geziyor. Kafa. <laughs> Sonra birbirinize sövüyorsunuz. Gerek yok yani böyle şeylere. Onun böyle biraz değil. Bay Ay geri çıkmış ya. Allah, ulti gitti. Skill gitti. Lan o flash milash mı attı bir de ortaya yere? Hey Allah'ım. Ben salaklık yaptım, rakip ben. Ya ben salağım, rakip benden de salak. Ulan ultiyi yedik ya. Vallahi ultiyi yedik ya. Ama bunun bir de geç doluyor ultisi. altmış yetmiş saniye. Az da değil anasını satayım. Fight'lardan bayağı bir eksik kalacağız arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın artık. Eşekliğimizi maruz görün. Dikkatli oynayacaksın. Ne oldu orada? Ee, Tut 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 tamam. Çok güzel bak. Zaten hata yapmadım mı killer geliyor kucağına. Üst koridor anasını sikti oyunun. Üst koridor oyunun anasını sikti. Gör beni. Gör beni. Bunun flash'ı var. Ya yine geride kaldın. Kanka amına koyayım. İkidir sana gank geliyorum. Sikip atıyorsun ortalığı ya. E sana gelmemenin ne anlamı var böyle yaparsan? Anasını siktim Joystick'i zaten yarrak gibi. Bunu da alırım ben ya. Kaçamazsın. Şansın yok yani. Kuleyi zorlayayım. Bu kuleyi alayım ben. Aslında alamete dalmak mantıklı ya. Aşağıda izliyor bak. Tamam. Alamet alabilir miyiz ki seri? Lan vursana oğlum. Niye vurmuyorsun ya? Allah Allah. Ruh hastası mısınız ya? Hepsi çıldırtacak beni. Yok yok, çaldırmayız çaldırmayız. Çaldırmayız. Tam geri çık. Geri çık amına koyayım, geri çık. Hepsi orada bak. Alayı gelmiş, üste gelmiş. Oğlum ne yapıyorsunuz siz burada manyaklar? Bir beyze gideyim tam alayım ya. Manyaklara bak. Ya öldü. Üst koridor anasını sikti oyunun. Anasını sikti oyunun ya. Sikti attı oyunu resmen. Gördüm ben de orayı. O öldü. Tamam o da ölür zaten. Allah belanı versin seni ya. Yani utanmadan bir de onu mu aldın ya? Allah'ın belası. Lan oğlum öldüm öldüm. Oğlum böyle bir kötü takıma da denk gelmezsin be. Böyle bir takıma da denk gelmezsin kardeşim. Günahın neydi ya? Red gitti, o gitti, bu gitti. Sal şunu da bari. Yani resmen kaybetmek için can çekişiyor ipneler ya. Bu da vuruyor amına koyayım. Bu keser mi ki? Ay siktir. Çalmaya çalışacağım. Hmm, ya başlamamışlar. Şunun canı az. Şunu bir hemen çıkarayım aradan. Hmm, çok vuruyor amına koyayım. Döndüm geri.
Satmadım da al artık onu, gözünü seveyim al artık. Kim güzel oynuyor bizden? Ulan kötü dediğimiz adam resmen oyun taşıyor ya. Kötü dediğimiz adam resmen oyun taşıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Zaten kime burun kıvırsam o iyi oluyor amına koyayım. Kime burun kıvırsak o iyi oluyor. Oyunu onlara, onlar ejder kesiyorlar. Arkadakileri çökebiliriz. Şey skill'lerini attı. Ananı sikeyim. Tamam, bunu aldım. Devam ediyorum. Şuna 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 şuna. Şuna şuna şuna. Bunu da aldım. Ejderi de alırım. Hmm, güzel. Bu kadar ya. Oğlum yapacağımız şey bu lan. Bu bu. Lan ne geri çekilmesi, öne geçmem lazım benim. Sen geri çekil diyorsun bana. Şurayı ittireyim serice. Şuradan ekmek gelsin. Orada gördüm. Ne yapıyorsunuz siz orada? Ne yapıyorsunuz siz orada? Ormancıları gel, ormancıları redde bu arada. Al kuleyi, hemen çıkalım buradan sonra. Kulenin parasına çökelim. Ee, hemen geri çıkalım buradan. Ulan vur şu, şu joystick'in anasını sikeyim ben. Tamam çık geri çık. Çık zorlama çık. Çık zorlama anasını sikeyim. Hepsi geldi çık. Allah'ım inşallah beni görmemişlerdir. İyi, beni görmemişler. Hmm, şu ikisine çökebilir miyim diye düşünüyorum. Şunu kesersem diğeri kolay. Tamam sen sen de öldün öldün. Sen de öldün. Kaç ananı ananı ananı. Ne yaptım? O sıkıntı o olmasa çok ezerim bunları. Ha çok ağır ezerim. Bir de şeyin büyücünün kitle kontrolü var. Çok arada kalıyorum onlar ikisini yiyince. Çimin oradalar da. Hmm. Şunun takımla oynaması gerekiyor da. Onun yüzünden ben ayrı ittirme yapamıyorum. O ayrı ittirme yapıyor bakalım. Onun yüzünden ben ayrı ittirme yapamıyorum. Halbuki ayrı ittirmeyi benim yapmam lazım. Onun değil. Ben çünkü solo birini yakalarsam bir de ilaveten keserim. O kesemez ama. Hmm, aşağı tarafta, baron tarafındalar. Burada önüme bir iki kişi çıkarsa, aha midde fight başladı. Kesinlikle o fight'a gitmem lazım. Yoksa takım biter. Kesinlikle o fight'a gitmem lazım. Yolda buna denk geldik. Şuna, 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 bu, bu. Önemli olan bu. Diğerlerinin amına koyayım.
Tamam, devam et. Devam et. Ölsem bile önemli değil lan. Deva- devam et. Abi şu herifin cana bak. Ağlarsın, üzülürsün ya. Hero farklı. Jax, Jax ölmüyor abi. Bir de şey çıkıyorlar ona. Bak adam bildiğin yani böyle bir mantık olmaması gerekiyor. Bir hero'ya savunma dizip bu kadar hasar vermemen gerekiyor abi. Bunun bu bir aptallık. Anlıyor musun? Şş, bu Mobile Legends'ta da var. Tank çıkıyor, adam gidiyor A D C'leri kesiyor. Bilmem ne yapıyor. Yani hasar versin, vermesin demiyorum. Ama bu kadar hasar da verilmez. Bak bir de ejder aldı adam. Ne olacak şimdi? Kim tutacak o adamı? Kim tutacak o adamı? Anladık hocam, anladık. Güçlüsünüz, tamam anladık. Ayrı dolaşmayın. Ayrı dolaşmayın. Bu fight'ta yaptık yaptık yapacağımızı. Yoksa işimiz çok zor. Lan lan M S ya. Girecek yeri mi buldun ya? Allah'ın belası M S ya. M S'e bak M S'e. M S'e bak. Allah bela Allah razı olsun kanka. Allah razı olsun ya. Allah razı olsun. Bıraktım telefonu. Allah razı olsun. Evet, takımımın ölümünü izliyorum şu an. E düzel artık. Düzel artık be. Hadi artık be. Ne oldu? Bulut mu girdi amına koyayım güneşin arasına ya? M S'in girdiği yeri gördün mü? Gördünüz değil mi M S'in girdiği yeri? Yani bir e, rakiple o şey oynamıyorsun. Karşında beş tane rakip yok. Karşında M S var. Kendi fitleyen takımın var. Bir sürü etken var. Allah'a şükür buna rağmen sola bir şeyler kasmaya çalışıyoruz. İki kişi burada, iki kişi midde. Middekilere çökebiliriz. Bunlara çökebiliriz. Çökebiliriz bunlara. İkisi, üçü, üçü yukarıdaydı. Hepsi geldi amına koyayım ya. Gör, siz görene kadar. Bir kere zaten siz şu oyunu erken görseniz da işte ben her yere öyle lap diye giremiyorum. Benim girdiğim gibi orada iki kişiyi düşürmem lazım ki fight'ı kazanalım. <clears throat> Ben iki kişiden aşağı adam alamazsam işimiz yaş yani. Girdiğim gibi iki kişiden aşağı adam almamam lazım. Yani adam öldürmemem lazım. Lan adam önümüze kadar geldi, onu alsaydık ya. Bunun şeyi var, yeniden de doğuşu var. Lan bu kuleyi de mi verdik biz? Ne surrender, hemen surrender, hemen surrender. Ana A F K mı var lan? M S mi girdi ona?
Çok güzel bir oyundu. Şunu kazanmam gerekiyordu ya. İşte dedim ya, rakip hard geliyor. En ufak bir kişi böyle salakça oynadı mı affetmiyorlar abi. G G. Çok zor tutarız. dört üç dört üç kişi bunu çok zor tutarız. Takımın ikisi nerede oğlum? Hadi biri burada. Satma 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 aman diyeyim. Az geri çıkın. Az geri çıkın, kulelerle oyalansınlar. Ki arkaya girebileyim rahatça. Abi arkaya girmem lazım. Arkaya girmem lazım. Hmm, oğlum adam kule altında ölüyor. Onun.